Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Seste bir şey oluyor da.
Biraz yukarıya mı?
Biraz yukarı alalım şöyle. Hareket ediyor herhalde aşağı doğru.
Doğru. Şu şey üzerinden de geliyor olabilir.
Bir saniye.
Şimdi nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-ricalu kavvâmûne alen-nisâ ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala Nisa suresinin birinci ayet-i kerimesinde insanı bir nefisten yarattığını, ondan eşler var edip ondan nesli çoğalttığını anlatıyor. Buna işaretten başka ayet-i kerimeler de var. Pek çok hadis-i şerifte de bu durum izah ediliyor. Bütün bu yaratılış itibariyle insanlar Allah'a karşı kul olma noktasında eşit yaratılmış ama her bir birey kainatta içinde bulunduğu sosyal durum ve konum itibariyle bir rol üstlenmiştir. Bu rolüne göre hareket etmek zorundadır. Neyi üzerine almışsa, hangi vazife ona tevdi edilmişse o vazifeyi en güzel şekilde yerine getirecektir. Üstlenmiş olduğumuz en önemli rollerden biri, biz bir ailenin parçasıyız. Çünkü Allahu Teala sistemini aile olma, aile kurma ve aile hayatı yaşama üzerine inşa etmiş. Sistem bunun üzerinden yürüyor. Dolayısıyla biz aynı zamanda ailenin bir parçasıyız. O halde ailenin parçası olarak, bir ailenin bir bireyi olarak üzerimize düşen bir takım sorumluluklarımız var. Oradaki konumumuzu belirlememiz gerekiyor. Biz bu ailenin içerisinde hangi rol üstlenmişiz, hangi rol bize biçilmiş, onu belirleyip öncelikle o rolün sorumluluklarını bilmek gerekiyor. Yani biz değerli Müslümanlar Allah'a ibadet edeceğiz. İbadetle ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Değil mi? İbadeti nasıl yapacağız? Bilgimiz olmazsa. Onun için bilgi bizim için önemli. Dolayısıyla bilgi bizim için bizi Allah'a yaklaştıracak bir vesile noktasında önemli. Bizi yanlıştan kurtarma noktasında bilgi bizim için önemli. Bilgi çok şey bize kazandırıyor. Ondan dolayı Allah Resulü ne buyuruyor? Estağfirullah. El ilm farizatun ala külli müslim ve müslüme. Allah Resulü diyor ki ilim her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Hangi alanda bütün bilgilere her Müslüman erkek ya da kadın ulaşacak mı? Bu anlamda değil elbette ki. Ne yapacaksa Müslüman, hangi sosyal hayatın neresinden tutuyorsa, aile hayatının neresinde bulunuyorsa orada yapması gerekenlerle ilgili Allah ve Resulünün öğretmiş olduğu zaman içerisinde ortaya çıkan bilgiye sahip olması lazım. O halde biz önce hangi rolü üstlendiysek o role uygun bilgiyi elde etmemiz gerekiyor. Aile özelinden gideceğiz. Burada bugünkü sohbetimiz aile bireyi olarak aileye karşı sorumluluğumuz üzerinde gideceğimizden dolayı önce aile içerisindeki yerimizi belirleyeceğiz. Biz evlat mıyız? Biz anne miyiz? Biz baba mıyız? Biz eş miyiz? Yani kadın mıyız? Koca mıyız? Bunu belirledikten sonra aynı zamanda bir babayız, aynı zamanda bir eşiz, aynı zamanda bir evladız yerine göre. O O halde eğer böyle bir durumdaysam ben hem evlat, hem eş, hem babaysam ya da hem anneysem bu üç temel görevlerim nelerdir? Bunların bilgisine ulaşmam gerekiyor. Bunlar bizim üzerimize peygamberin ifadesiyle nedir? Farzdır. Yani ben nasıl iyi bir anne olabilirim? Ben nasıl iyi bir baba olabilirim? Ben nasıl iyi bir eş olabilirim, koca olabilirim? Ya da ben nasıl iyi bir kadın olabilirim, bu adamla beraber hayat yürütebilirim? Ben nasıl iyi bir evlat olabilirim? Bunun bilgisi Kur'an ve sünnette var. Zaman içerisinde buna alimlerin ekledikleri, bizim daha kolay, rahat anlayabilecek olduğumuz şekilde ifade edilmiş yönleri var bu işin. Dolayısıyla bu önce bizim aile bireyi olarak ailenin diğer bireylerine karşı sorumluluklarımızı yerine getirebilmemiz için bu bilgiyi elde etmemiz gerekiyor. Bu farzı yapmamız lazım. Şimdi bizim yaşadığımız sıkıntılardan biri, şu anda ailelerimizin yaşadığı sıkıntılardan biri bizim gördüğümüz kadarıyla bize yansıyan, gelen sorulardan anladığımız, biz bilgi sahibi olmadan aile kurmaya çalışıyoruz. Yani aile nasıl oluşturulur? Aile oluşturulurken, ben bir kişiyle hayatımı birleştirirken benim sorumluluklarım nelerdir? Diğer tarafın ne kadar hakkı vardır benim üzerimde? Buraya bakmam lazım. Nitekim burada Allah-u Teala şöyle diyor. Yani aileyi oluştururken ilk anda eş olarak erkek ya da kadın. Burada bir şeyden bahsediyor Allah-u Teala. Bakara suresinin 228. ayet-i kerimesinde, ayet-i kerime uzun, değişik konuları bir araya getirmiş, aileyle ilgili değişik konuları bir araya getirmiş bir ayet-i kerime. Ama ben oradan sadece bir kısmını sizinle paylaşacağım. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Kadınların da sizin kadar en iyi şekilde sorumlulukları vardır. Yani evlilik konusunda evlenen kadın da erkek kadar sorumluluğun altına girmiştir. Ailenin bir parçası olma adımını attığı anda ne yapmış oluyor? Ailenin diğer parçası olan erkek kadar bir sorumluluk altına giriyor. Allah-u Teala o zaman bu ayet-i kerimeden kadınlarımızın anlayacak olduğu şey, ben bir ailenin parçası olma adımını attığım zaman orada ailenin diğer parçasını oluşturacak olan kişi kadar sorumluluğum vardır. Yani bir sorumluluğun içerisine doğru gidiyorum. O halde sorumluluğumu yerine getirebilecek bir bilgi birikimim olması lazım. Elimde bir rehberim olması lazım. O bilgiyle hareket etmem gerekiyor. Yanlış bilgiyle ya da eksik bilgiyle ya da bilgisizce, cahilce hareket ettiğim zaman sonuç Telafisi mümkün olmayan yerlere doğru gelir. İşte bugünkü toplumda görmüş olduğumuz şeylerden biri bu. Evlenirken kadınlarımız, kızlarımız benim ne sorumluluğum var bu aile içerisinde, bu ailenin bir parçası olurken, yeni bir aileyi oluştururken benim ne sorumluluğum var diye soruyu sormuyor. Sorsa da cevap almadan hayatına devam ediyor. Bir sorumlulukları var. Bir kere bir sorumluluk olduğunu bilmesi gerekiyor. Sonra tabii Allah Teala sadece kadına burada sorumluluğu var demiyor, devam ediyor. Diyor ki وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ derece. Erkeklerin de sorumlulukları var ama erkeklerin sorumlulukları kadınlarınkine karşı biraz daha fazla. Kadınlarınkinden biraz daha fazla. O halde şöyle yüzdelik dilim üzerinden gidersek, diyelim ki %40 kadının sorumluluğu varsa ailede, aile içerisinde, ailenin bir evliliğin aileye, yuvaya dönüşmesi noktasında erkeğin sorumluluğu %60 oluyor. Yani bu farazi bir durum elbette. Bunu %55'e 45, %52'ye 48 de belirleyebilirsiniz ama mutlaka erkeğin sorumluluğu daha fazla. Çünkü Allahu Teala başka ayet-i kerimelerde diyor ki "Ku enfusekum ve ehlikum nara." Kendinizi ve ehlinizi ateşin azabından koruyun diyor. Kime diyor bunu? Erkeğe hitap ediyor, erkeğe söylüyor. Yani erkeğe biraz daha fazla sorumluluk yüklüyor aile olmada. O halde erkek de aile oluştururken, aileyi oluşturama yönünde adım atarken ben bir yola giriyorum ama bu yolda beni bekleyecek olan şeyler nelerdir? Burada ben nasıl hareket edersem düzgün bir iş yapmış olurum ve bir başka dünya ile kendi dünyamı birleştirirken huzur ortamına orayı nasıl çeviririm? Nitekim Allahu Teala Rum suresi 21. ayet-i kerimede bunu anlatırken, aileyi anlatırken, yani birlikte olmayı, aile oluşturmayı anlatırken sevgi ve rahmet üzerine inşa edilen ve sonuçta da sekinet doğuran bir ortamdan bahsediyor. Yani o zaman aile bireyleri olarak başlangıçta ilk evlenenler açısından baktığımız zaman erkek ve kadın birlikte hayata devam etme kararı aldıklarında oluşturacak oldukları bu evlilik birliğini aile yuvasına dönüştürecekler. Ne ile? Sevgiyle, rahmetle, yani merhametle, şefkatle neye dönüşecek? Sekinete, huzur ortamına dönüşecek. O halde sorumluluğun ki en önemlisi bu.
Aile bireyi olarak ister erkek olsun ister kadın olsun bu birlikteliği sükunet ortamına, sekine ortamına, huzur ortamına taşıyabilmek gerekiyor. Tek tek şimdi aile bireyi olarak yani kocanın görevleri, sorumlulukları, kadının sorumlulukları nelerdir hepsini kısa bir zaman dilimindeki sohbete sıkıştırmak, burada hepsini anlatmak zor değerli Müslümanlar ama bazılarından bahsedeceğiz elbette. Fakat temel bakış açımız, temel hedefimiz ne olması gerekiyor? Problemin kaynağı olmayacağız bir kere. Bir yerde bir problem varsa o problemin kaynağı bir Müslüman olamaz. Müslüman bir bireyin oluşturduğu aile ya da Müslüman bir bireyin ailedeki bir parça olarak duran bir Müslüman birey o ailedeki sorunun kaynağı asla olmaması gerekiyor. Problemi çözen, sorunu gideren kişi olması gerekiyor. Onun için de aslında değerli Müslümanlar, biz hem ailenin bir parçasıyız, bir bireyiz ama aynı zamanda Allah'ın kuluyuz ve Allah'a karşı sorumluluklarımızı asla aksatmayacağız, asla unutmayacağız. Biz Allah'a yaklaşmak için müminlik vasfını kazanmamız gerekiyor. Müminliğe doğru yaklaşmamız gerekiyor. Mümin ise kendi üzerinde Allah'ın nurunu barındıran kişidir. Allah'ın nurunun barındığı kişi ise bulunduğu ortamda problem çıkaran değil, problemi çözen kişi olur. Yani hedefimiz o olduğu için. Evlilikteki hedeflerden biri ki en temeli de odur değerli Müslümanlar. Yani Müslüman için, inanan insanlar için evlilikteki temel hedeflerden biri, dünya hayatını Kur'an ve sünnetin belirlemiş olduğu çizgiler içerisinde, hudutlar içerisinde en iyi şekilde yaşayarak ahiret aleminde mutlu bir yere doğru gidebilmektir. Yani biz cennet diyoruz. Cennete ulaşabilmek için insanlar evlenirler. Sadece dünyadaki arzularını tatmin etmek için insanlar evlenirse bu vesileleri Rab edinme gibi bir pozisyon oluşturur. Çünkü Allahu Teala vesilelerin Rab edinilmesini istemiyor. Rab olarak sadece alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yı bizim kabullenmemiz, vacibul vücut olan o mutlak varlığı kabullenmemiz gerekiyor. Ona yönelmemiz gerekiyor. Bizi oraya taşıyacak olan vesileleri gaye edinmeyeceğiz. Hedefimiz o olmayacak. Onları sadece birer vesile bulacağız. Yani evliliği ahiretteki hedefe ulaşmak için bir vesile göreceğiz. Temeldeki birinci başlangıçtaki sorumluluklarımızdan biri de bu olacak. Böyle bir evlilik yaptığımız zaman ya da böyle bir evlilik yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Buna uygun bir eş adayı bulmamız gerekiyor. Onu da Kur'an-ı Kerim belirlerken diyor ki, Vel muhsanatu minel müminat. Müminlerin içerisinden muhsanat olanları, iman etmiş olanların içerisinden, inandım diyenlerin içerisinden muhsanat, iffetli, namuslu, onurlu olanları tercih edin diyor. Çünkü sizi öbür tarafa, hedefinize, gayenize taşıyacak olan, sizi Allah'a yaklaştıracak olan ancak odur. Dünya nimettir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dünya nimet içerisinde bana sevdirilen saliha kadındır diyor. Gözümün nuru namazdır diyor. Demek ki namaz gibi evlilik de bizi ne yapıyor? Namaz gibi, oruç gibi, hac gibi, diğer ibadetler gibi evlilik de bizi Allah'a yaklaştırıyor. O halde bizi Allah'a yaklaştıracak bir eş adayı bulmamız lazım. Bizim kendi hedefimiz, gayemiz o olduğu gibi eş adayımız da o olması gerekiyor. Birine eş olduğumuz zaman da onu da açık aramak yerine onun vasıtasıyla cenneti nasıl kazanırımı hesap etmemiz lazım. Bu aracılığıyla, o vasıtayla cennete nasıl ulaşabilirim? Oraya odaklanmamız gerekiyor. <clears throat> Nitekim ayet-i kerimelerin bu noktada eşlere yüklemiş olduğu sorumluluklardan biri budur. Yani diğer eşin açıklarını, eksiklerini kapatarak hem onu hem kendini Allah'a yaklaştıracak bir yol izlemektir. Onu anlatırken tabiri caizse Allahu Teala onlar eşler için söylüyor, kadınlar için diyor, erkeklere diyor, eşleriniz sizin örtülerinizdir diyor. Siz de onların örtülerisiniz diyor. Yani eşlere bir rol biçiyor. Diyor ki kadın ya da erkek, eşinizin örtüsü olun, eşinizin kusurlarını örtün, eşinizin kusurlarını düzeltmesine yardımcı olun. Kusuru örtmek demek, görmezden gelmek demek değildir arkadaşlar, değerli Müslümanlar. Kusurları örtmek demek, kusuru ortadan kaldırabilmek demektir. O kusurlu davranışından onu değiştirip dönüştürebilmek demektir. O kusurlu davranışından onu uzaklaştırabilmek demektir. Eğer onu yapabiliyorsak, eğer o kusurlu davranışından onu uzaklaştırabiliyorsak, o zaman ona örtü olmuşuz demektir. Biz şu anda günümüzde gelinen nokta maalesef evliliklerde eşler birbirlerinin kusurlarını örtme, birbirlerinin ayıplarını kapatmak yerine birbirlerinin ayıpları üzerinden yol tutmaya çalışıyorlar. Böyle olunca da kavgalar bitmiyor, sıkıntılar bitmiyor. Sıkıntıyı gideren, sıkıntıyı yok eden, sıkıntıları azaltan bir rol üstlenmemiz gerekiyor. Bir erkek olarak, yani aile içerisinde koca rolü üstlenmiş bir kişi olarak Allah-u Teala o kocaya şöyle emrediyor. Ve aşiruhunne bil maruf.
Kadınlarınızla, eşlerinizle iyi geçininiz. İşte bu bir sorumluluk. Yani ve akimus salah ve atuz zeka. Allah-u Teala diyor ki akimus salah ve atuz zeka. Namazı kılın, zekatınızı verin diyor ya. Bir mümine, inanan insana böyle bir hitapta bulunuyor. Namazı kıl, zekatı ver nedir? Bir emirdir. Allah-u Teala'nın talimatıdır. Estağfirullah ve aşiruhunne bil maruf. Bu nedir? Bu da Allah-u Teala'nın bir emridir. Bu da Allah-u Teala'nın bir talimatıdır. O halde namaza gösterdiği ihtimamı mümin eşine karşı da iyi geçimli olma noktasında göstermesi gerekiyor. Kur'an ve sünnette hükümler bazen erkekler üzerinden inşa edilir, bazen kadınlar üzerinden inşa edilir, bazen her ikisi birden zikredilir. Ama bu şu demek değildir. Yani kadın üzerinden inşa edilmiş hükümler sadece kadınlara mahsustur. Erkek üzerinden inşa edilmiş hükümler sadece erkeklere mahsustur diyemeyiz değerli Müslümanlar. Kadın üzerinden inşa edilmiş hükümler erkekleri de ilgilendirir. Kadınlara özgü bir tarafı yoksa, sadece kadınlara mahsus bir taraf değilse, erkek üzerinden inşa edilmiş hükümler de kadınları ilgilendirir aynı şekilde. Burada ve aşiruhunne bil maruf emriyle Allah-u Teala hem erkeğe hem kadına tabiri caizse eşinizle güzel geçinin. Güzel geçinmeye özen gösterin. Nisa suresinin 19. ayet-i kerimesinde bu ifadeyi buyuruyor Allah-u Teala ve aşiruhunne bil maruf ve devamı daha bir farklı bir şey anlatıyor bize. Diyor ki fe in kerihtumuhunne, eğer siz eşinizi, erkek olarak hanımınızı sevmiyor, onun bazı huylarından hoşlanmıyorsanız fe'asâ en tekrehû şey'en ve yec'alallahu fîhî hayran ketîrâ. Belki de o sizin çirkin gördüğünüz, hoş görmediğiniz, hoşunuza gitmeyen, şer diye algıladığınız tarafını Allah, tarafı içerisinde Allah pek çok hayır var etmiştir. Yani olabilir iki insan evlendiği zaman iki dünyayı bir araya getirmiş gibi oluyoruz. Bunların anlaşmaları elbette ki kolay değildir. Anlaşamayacakları noktalar vardır ama oralarda hepsinde anlaşamadıkları yerlerde Allah-u Teala'nın bu ayet-i kerimesinden bize verdiği mesajda siz yanlış gördüğünüz yerde yanlış yoktur, yanlış sizdedir deyin diyor. Yani aynayı kendinize tutun. Bizim eski fıkıh kitaplarımız, ilmihal kitaplarımızda sünnetler sıralanırken inananların yanlarında ayna taşımaları da sünnet içerisinde ya da müstehap içerisinde görülmüştü. Yani kendine aynayı tutacaksın. Ayna diye baktığın zaman sana ne gösteriyor? Hata sende diyeceksin, hata bende diyeceksin, karşıdakinde hata aramayacaksın. Şu anda evliliklerde yaşamış olduğumuz büyük sıkıntılar bunlar. Hatayı eşler birbirlerinde arıyorlar.
Bize zaman zaman gelen, bize danışılan hususlarda bunu çok görüyoruz. Bir türlü bakış açısını değiştiremiyoruz eşlerin. Yani sen kendin acaba bir eksiklik yaptın mı? Karşı tarafta bir hata olabilir. %100 bir hata olabilir. Eşiniz, yani bir erkek hanımının %100 hata yaptığını görüyor olabilir. Bunu kime sorarsanız objektif kriterlere göre bu da bir hatadır diyebilir. Ama bu işin aması var. O da nedir? O hatayı yapmasına biz erkek olarak, onun kocası olarak, onun eşi olarak ne derece yardımcı olduk? Ya da o hatayı yapmaması için biz ne derece destek olduk da buna rağmen o hatayı yaptı? Burada herkes kendisini sorgulaması gerekiyor. Hayır gibi görmüş, şer gibi görmüş olduğumuz yerlerdeki şerre değil, o şerrin içerisinde Allahu Teala'nın bize verecek olduğu ne mesaj var ona odaklanmamız lazım. Çünkü eğer biz şerri bilmezsek hayrın kıymetini takdir edemeyiz. Kıymetli olan her şey mutlaka zıddıyla ancak anlaşılabilir. Zıddını yaşamadığımız zaman onun kıymetini bilmeyiz. Yani eğer gündüz bizim için kıymetliyse onu kıymetli kılan gecedir. Eğer bahar bizim için kıymetliyse onu kıymetli kılan kıştır. Eğer bizim için aydınlık kıymetliyse onu kıymetli kılan karanlıktır. Eğer bizim için sıhhat kıymetliyse onu kıymetli kılan hastalıktır, musibettir. O halde musibetin içerisinde bize mesajlar vardır. Sıkıntıların içerisinde bize mesajlar vardır. Hiçbir şey yoksa Allah Resulü'nün dediği gibi hiçbir bela ve musibet yoktur ki, sıkıntı yoktur ki, küçük bir bela da olsa insanın ayağına diken batma mesabesinde bir bela ve bir sıkıntı da olsa o mümine şifadır. Yani müminin günahlarına kefaret, geleceğine de bir ibrettir. Onun ibret alacak olduğu bir vesiledir diyor. Böyle bakmak gerekiyor olaya. Şimdi erkeğin karısına karşı temel sorumlulukları nedir diye maddeler halinde kısaca sıralayacak olursak bir kere evlenirken mehir vaadinde bulunuyor. Mehrini ödemesi gerekiyor. Namaz farz olduğu gibi mehir de evlilikle beraber farz hale geliyor, dönüşüyor. O farzı ifa etmek gerekiyor. Hanımının nafakasını kendi imkanları ölçüsünde karşılaması gerekiyor. İmkanları ölçüsünde Allahu Teala diyor çünkü bu nafakayı karşılaması gerekiyor. Hastalandığı zaman tedavi etmesi gerekiyor. Sıla-i rahmi Allah Resulü çok övüyor. Sıla-i rahmi yerine getirmesi için hanımın sıla-i rahimde bulunabilmesi için ona o imkanları sunması gerekiyor. Hanımının rızasını kazanması gerekiyor Allah Resulü'nün ifadesiyle. Niye? Çünkü hanımının razı olmadığı erkek cennete gidemez diyor. Hanımına Allah-u Teala'nın az önce okumuş olduğumuz ayetteki gibi hanımına karşı iyi muameleli olmak zorunda erkek. Böyle bir sorumluluğu var erkeğin.
Hanımının meşru istekleri konusunda kendisini zorlamalı erkek. Ana hatlarıyla bunlardan bahsettikten sonra biraz da kadının kocasına karşı sorumluluklarından bahsedecek olursak, oradaki sorumluluğu da şudur. Yani kocasının maddi imkanları ölçüsünde kendisine sunmuş olduğu meşru nafakanın üzerinde farklı fazla taleplerde, isteklerde bulunmamaya özen göstermesi gerekiyor. Evliliği sağlıklı yürütebilmesi için kendi üzerine düşen aile içerisindeki konumunu en iyi şekilde öğrenip onu yerine getirmesi gerekiyor. Eşinin yanlışa düşmemesi için özen göstermesi gerekiyor. Yani karı koca ilişkisi noktasında hatalı yönlere eşi düşmemesi adına kendi üzerine düşen görevi yerine getirmesi gerekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sorumluluk hadisi şerifinde onu anlatırken diyor ki kocasının evine sahip çıkması, kocasının evine, çocuklarına bakması, onlarla ilgilenmesi gerekir diyor. Böyle bir sorumluluğu var. Şimdi en büyük sıkıntılar arasında şunu görüyoruz. Kanaatsizlik olayı. Yani kanaat etmediğimiz zaman Allah-u Teala'nın bizim için takdir etmiş olduğu gelir düzeyine kanaat etmediğimizde, çok fazla isteklerde bulunduğumuzda kadın olarak kocamız bunu karşılamak için farklı yollara, gayrimeşru kazançlara ya da gayrimeşru kredi temin etme yoluna gidiyor. Bu da ailenin felaketi oluyor. Biz daha iyi yaşayacağımızı zannediyoruz ama aileyi hep beraber felakete sürüklüyoruz. İmkanlarımız ölçüsünde en çok günümüzün hastalıklarından biri ihtiyaç olmadan eşya temin etme olayı. Burada da hanımlar daha dikkatli olması gerekiyor. İhtiyaç doğmadan kocasından bu eşyayı değiştirelim, yenileyelim, daha lüksüne sahip olalım gibi bir talepte bulunmaması, kanaatkar olması, şükreder bir kul olması gerekiyor. Yine aynı şekilde kocasıyla iyi geçimli olması gerekiyor. Ayet-i kerimenin ifade ettiği gibi kocasının ayıplarını, kusurlarını örtebilmek için çaba sarf etmesi gerekiyor. Anne baba olarak evlatlara karşı da ailenin içerisinde bir birey ya da ailenin bir ferdi olarak anne baba rolünü üstlendiğimiz zaman da evlatlara karşı da bir kere en iyi, en büyük sorumluluğumuz onların helalden beslenilmesi sorumluluğudur. Evladımızı helal kazançta besleyeceğiz. Aile bireylerimize Karşı nafaka sorumluluğumuzu helalinden kazanarak yerine getirmemiz gerekiyor. Bu nokta son derece önemli bir nokta. Haram kazanç biliyorsunuz insanın vücudunda olumsuz şeyler oluşturur. Olumsuzluklar olumsuzlukları çağrıştırır. Haramla beslenmiş bir vücut ancak şeytani şeyleri çağrıştırır. Ama helal rızıkla beslenmiş bir vücutta, bir bedende hem ibadetin hazzı olur, hem kulluğun hazzı olur, hem de o hep güzel şeyleri, pozitif şeyleri çağrıştırır. Öyle ortamlarda, o aile ortamlarında hep pozitif şeyler olur. Negatif şeyler oralardan uzaklaşmış olur. Başlarken de söylediğim gibi değerli Müslümanlar, kısa bir zaman dilimine ailedeki sorumluluklarımızı sığdırmamız zor ama 3-5 kelimeyle bunu anlatmaya gayret ettik. Rabbim anlattıklarımızdan anlayış bulup ailenin içerisindeki sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getiren kullarından bizlere eylesin. Ailesini saadet hanesine ve yuvaya, hakikaten bir sıcak bir yuvaya dönüştüren kullardan bizlere eylesin. Eşimize karşı müşfik davranan, çocuklarına karşı merhametli olanlardan Allah bize eylesin. Hepimize Allah saadetli aile yapıları nasip eylesin. Bu aile yapılarımızla, birbirimizle inşallah hep beraber öbür dünyayı da kazanmayı cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun değerli Müslümanlar.